Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Abi Kardeş Survival oynuyoruz ve abim yatıyor. Kalk lan sen beni en son.
<laughs>
Hayat, bu hayat dolu.
Bu yatak dolu salak. Dop dolu bir hayat yaşıyorum, bilmiyor musun?
Ee, vurdum sana. Sen beni suyla uyandırıyordun. Öl. Su kovası.
Ha, giremedim senin yüzünden ya. Oyunu kastırdım.
<laughs> Ben yatıyorum. Kıs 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 kıs. Sen bana su dökmüştün. Ceza verdim sana.
Bu arada arkadaşlar bir sürü mod ekledik. Shader Mader falan var. Orhan ne olur kuşumu öldürme. Çok şirin.
Öldürmeyeceğim.
Heh, okey.
Bu benimdi.
Mal benim o.
Yok, o benimdi ya.
Ha, bir kere o işte köpeği kendine al yazıyor ama alma ne olur. Alma ya. Hayır.
<laughs> Alacağım. Alacağım. Uy.
Ya hayır ya.
Senin kuşun var, benim de köpeğim var. Allah Allah.
Arkadaşlar bir sürü mod indirdik. Bir sürü. Ulan bu shader efsaneymiş yalnız.
Oo! Aynen, bu şeydir efsane. Dur suyun altına bakayım. Oo, masmavi.
Arkadaşlar bu arada bir sürü çeşit mod indirdiğimizden dolayı oyun çok azıcık da olsa kasabilir.
Çık. Kasıyorum. O balıklar çok hızlı yüzüyor.
Çok havalı değil mi shader?
Ee,
Orhan geliyorum.
merhaba, merhaba, merhaba.
Sesini açar mısın? Sesini aç, sesini.
Merhaba, merhaba. Tamam, sesini açıyorum. Kapalıymış. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar bu arada yemek modumuz da var. O yüzden çok efsane oldu.
Aynen, yemek modu bile var. Köpek benim artık.
Hayır. Ha, bir kere ikimiz de kontrol edebiliyoruz artık.
Oy.
Oo, shader çok efsane yalnız.
Aynen, şeydir çok efsane.
Üf, köpeği kendisine almış ya. Ben de kullanıyorum.
Abi.
Vay cadı var lan.
Tamam, ben geliyorum.
Hem de bizim evin hemen önünde.
Tamam, gördüm ben.
Yavaşlık iksir attı lan bana salak.
Abi dur, sen öldürme. Kaç sen.
Vay köpeğine de zehir verdi. Vay köpeğine de zehir verdi. Ben koskoca kaptan kralım lan.
Köpek teşekkür ederiz.
Aa, aa ölüyor lan köpek.
Allah. Türk. Aa!
Aa bu benim dedim lan. Aa doğru. İkimizin de köpeği vardı değil mi? Benimkinin tasması maviydi. Ne haber lan? <laughs> Ben kendiminkine verdim birazcık.
Abi bana hemen çürük et lazım.
Vallahi bende yok. Şirket dışında normal şey et de yiyor.
Ama canı dolmuyor. Canı dolmuyor biliyorsun. Canı dolduracağım. Ödüm patladı benim.
O zaman bu demektir ki ava çıkıyoruz oraya. Arkadaşlar bu arada benim kor ben korsan skinimi değiştirmeye üşendim. O yüzden hala korsan skinimdeyim.
Ben hayvancılık yapacağım ya.
Aa köpek.
Ben hayvancılık yapacağım. Sen getirirsin. Oo şu şurası çok güzel gözüktürmüş dürüz gibi. Ay bak buradan uzaktan bakınca çok cool gözüküyor. Bak şurası. Neyse ben koyun şeyine geleyim. Neyse ben biraz daha koyun bulayım. Merhaba. Görüşürüz.
Aa senin köpeğini evcili işte evcilleştirmek demişim. Köpeğini şey yapacağım. Düzelteceğim.
Abi komut kullandığını görüyorum.
Ya öğren ne yapabilirim? Köpeğin mi ölsün?
Ve komutları kapatacağım ben.
Ya öğren köpeğin mi ölsün?
Artık çünkü sen komutla köy buldun. Sonra komutla e, tapınak da buldun.
Vay tüm YouTuber'lar yapıyor. Hem ben orman aramak için, işte ormanın yerini bulmak için yapmıştım. Aa bu arada köpeğine verdim artık yemeği. Of, çok güzel oldu lan shader'la. Köpeğine yedirdim.
<laughs>
O benim lan.
Biliyorum. Takat. Ben köpeğimi gizleyeceğim. <laughs> Köpeğimi gizledim.
Allah. Dogi gel buraya.
Dur ben.
Havuç. Aa benimkinin adı havuç yalnız.
Pavuç pavuç.
Havuç. Gel buraya.
Havuç.
Bir dakika.
Havuç. Geldi mi yanına? Pavuç.
Havuç geldi mi?
Geldi galiba bak.
Bakayım. Aa, havuç.
E ben tasmasını göremiyorum ha.
Tasması mavi lan benim o.
Görünmüyor ama. Heh, önden görünmüyormuş.
Sen göremiyorsun.
Merhaba.
Köpek yatağı nasıl yapılıyor ya?
Bilmiyorum. Yapılmıyor. Ha çünkü abi yurt. <coughs>
Çok yaşa.
Teşekkürler. Kuşunu keseceğim.
Hayır.
Aa bak. Tam korsan gibi olmadım mı? Oha baksana bana. Bak bana. Biz korsan şeyi çekerken bir şey unutmuşuz.
Ne? Aa,
Ne yapıyorsun lan?
kuşunu uçuruyorum.
Tamam. Teşekkürler. Ben kuş artık kafes yapacağım.
Abi bana baksana. Kavga!
Demek öyle he. Ha ben madene gidiyorum.
Bambu! Abi bambularımız büyümüş.
İyi.
Panda evcilleştirirsin sen.
Pandalar evcilleştirmiyor ki sen ha o modu indirmedik. Aa o modu indirelim lan.
Aa! Ödümü kopardın. Gel!
Aa sen benim peşimden gelme, ben yemek arıyorum.
Sen.
Aa yemek demişim işte ya, şey arıyorum. Aa yemek. İnek buldum ha.
Dur öldürme.
Tamam gel.
Buraya getir.
Getiremem, ben de buğday yok. Dönüşte gelirim. Ben madene gidiyorum.
Komutla al o zaman abi.
Ya komut kullanma diyen kimdi Orhan?
Şimdi izin veriyorum. Tamam mı? Şimdilik.
Üzgünüm ama Orhan ben maden arıyorum ya.
Hop.
Orhan sende makas var mı?
Yok galiba. Bakayım, bende bir dört zümrüt dokuz altın var. Başka da bir şey yok.
Demir yok yani sende.
Aynen, bende demir yok.
Panda buldum.
Aa, panda demişken bizim şu çekirdek şey yapalım. Ben restoran yapacağım.
Çekirgeyle mi?
He, çekirdek. Kurabiye.
Wow, lava bak lan, çok güzel gözükmüyor mu?
Oo.
Vallahi bu shader çok efsane.
Aynen, bu şeyler çok efsane.
Vay ben bir tane daha kuş alayım mı?
Çekirdek. Abi orman andaysan şu orman ağaçlarından bir tane alır mısın?
Niye?
Çünkü şuraya koyacağım.
Üzgünüm ha.
Şuraya.
Alamam. Bir tane daha kuş evcilleştiriyor.
Aç gözlü bir şey misin lan sen?
Ben buğday bulacağım. Aslında tarla yapacağım.
Kedi buldum lan.
Aa!
Vahşi ama.
Yapraklar sallanıyor.
Ben, ben de onu fark ettim.
Dur.
Aa, buzul biyomu buldum.
Yuh.
Işınlanmak ister miydin?
Tohum bulacağım ben.
Niye? Bende var.
Bende de var şimdi. Kaç tane var? Dört tane tohumum var.
Eee Orhan ne yapıyorum ben? Ben de video çekmek nasıl bir his?
İyi. <laughs> Oha, meşaleler deli gibi aydınlatıyor.
Çok güzel gözüküyor. Akşam oluyor ara.
Galiba. Çok güzel gözüküyor.
Evet akşam oluyor lan.
Shader'dan... Ay, dur, Shader'da akşam nasıl gözüküyor çok merak ettim.
Çok karanlık. Bu yüzden, bu yüzden işim biter bitmez senin yanına ışınlanacağım.
Ç çapa. Çapa yapacağım ben.
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Taş çapa.
Saksı. Yanına ışınlansam bir şey demezsin değil mi?
Derim.
Bir şey.
Oo, kendime altın set yapayım mı abi? Bende dokuz altın var ne de olsa.
Çabucak kırılır.
Biliyorum. Abi. Ama akşamları çok güzel gözüküyor. Baksana. Baksana benden.
Tamam. Valla benim hemen senin yanına gelmem lazım.
Gelme.
Işınlanamaz mıyım?
Seni çünkü şey yaptım. Pardon.
Oyun birazcık kasıyor lan. Akşam lan akşam gel yatalım.
Dur, tohumlarım bitti ya.
Bende var bende var. Sabah olsun sana vereceğim.
Tamam, kaç tane?
Altı.
Yok. Aa, benim de bir tane tohumum oldu. Oha. Vay, çok güzel gözüküyor. Yakında cin var lan. Ne?
Orman kılıcı
Bana da yapacaksın.
yaptım.
Yat.
Allah.
Oha, sarmaşık yaptın evi. Aman.
Zombi köpek de geldi lan şimdi.
Bana da ver o kılıçtan.
Neymiş? <laughs> Tamam vereceğim vereceğim. Lan vereceğim. Önce uyanayım. Sen de yat.
Yatmıyorum lan. Yattım.
Ben o ormana bu yüzden gidiyorum. Orman kılıcı yapacaktım. Hem de hiç kırılmıyor ha.
Dur senin kaç vuruyor?
Bir dakika. Ay yakında creeper'lar var. Az vuruyor ama çok şekilli gözüküyor. Yakında creeper'lar var. Var yakında creeper'lar var.
Benim kapımın önünde mi?
Bilmiyorum ki. Creeper sesi geliyor.
Hmm.
Ama bir şey değil mi? Bu kılıçla istediğimiz yere tırmanabiliriz yalnız. Allah! Evin arkasında.
Kaç! Ben de geldim.
Ay, aa. Altımızda ne varmış biliyor musun? Su. Aa, evin döşemesi kötüymüş ya. Biz evi değiştirelim en iyisi. Altı su.
Abi.
Doldur bakayım şurayı. Kötü şeytanı. Bak.
Abi bununla nasıl sarmaşık yapıyoruz?
Ne biliyorum.
Nasıl?
Oha, sarmaşık da hareket ediyor.
Evet.
Taşa maşa falan yapılıyor. Aa, benimki yapmıyor şimdi.
Ee,
Acıkınca yapmıyor herhalde.
ben acıkmadım. Nasıl yapıldı? Aha yaptım. Birkaç kere tıkla. He, yakınlaşınca yapıyor bak. Aa! Abi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben nasıl yapıldığını buldum. Bana bak abi.
Oha! Ulan bak bak. Bak bak. Bak bana.
Ağaca tırmanıyorum ben.
Bak.
Ben de onu diyorum. Aynen Spiderman olduk.
Spiderman!
Bak abi bana, ağaca tırmanacağım. <laughs> Spiderman olduk. Dur. Bambuya olur mu?
Bambu olmaz kardeşim.
Tüh ya. Dur kapı. Kapatayım.
Kapıyı olmuyor.
Oo, örümcek adam, örümcek adam olduk.
Oo.
Camı kırıp.
Aha bal kabağı tohumu vereyim mi?
Tamam.
Bir evi soyuyorum şu anda.
<laughs> Soy Bununla soygun yaparız.
<laughs> Bu gece soygun var.
Ben de soygun yapacağım. Aha, bal kabağı tohumu buldum ben.
Bu gece soygun var.
<laughs> Abi çok eğlenceli.
He, hem de Orhan vurunca böyle hasar falan işte hasar az veriyor ama Orhan. Şey değil mi, bu kılıçla evde gezmeyelim.
Aynen.
Ev full sama aşık oldu.
Doğru diyorsun. Merhaba köylü. <laughs> Ben örümcek adam. Ömürcek.
Ama bir an önce Nether'a gitmemiz lazım, bu yüzden maden yapacağız hadi.
Ay ay ay. Neden bir an önce?
İşte öyle canım istiyor. Çünkü Nether'da çok altın var ve altınla zaman zaman şeyi yapılıyor.
Ne? He, zaman kılıcı.
Ya evet.
E bende on dokuz tane var.
Altın blok lazım ama.
He. Tamam, ben ilk önce yapayım birkaç. Bir tane yapayım mı ben?
Ne yap?
Ama benim için olacak. Çünkü ben al, bir tane altın bloğu yapacağım. Yapayım mı abi?
Ha daha yapma, boş ver.
dokuz tane var.
Ha boş ver, şimdi değil.
Hop yapıyorum. Şaka şaka. Sandıklarımız doluyor.
Hadi madene giriyoruz, hadi hadi.
Ben üzerimi boşaltacağım.
Yakın.
Abi artık taş kılıçla geçirmeyeceğiz. Abi madende bizim... Aa, benim kılıç kırılıyor.
Senin kılıç kırılıyor mu? Benimki kırılmıyor.
Göster. Tüh ya. Benimki kırılıyor bakayım. Sen de bana vur. Aa dur, ev, ev sarmaşık oluyor.
Hala kırılmıyor.
Çekil.
<laughs> Ya ne oluyor? Hadi hadi gidelim biz. Lan orada demir pişir. Bir dakika.
Demirimiz mi var? Aa, dört demirimiz varmış lan.
Ha, evet, yoksa ben nasıl demir şey yapabilirim ki?
Ma Dur ben, ben demir eriteyim.
Madene ineceğiz Orhan. Fırın.
Hatta abi. Aklıma aynen ver.
Kömür vereyim mi?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
<laughs> Bir tane kalsın orada, boş ver. Bir dakika, mesela yapacağım. Ha ikimiz birlikte madene iniyoruz, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımı da abone olursanız çok seviniriz Orhan'la.
Oo, bizde lapis varmış bir sürü.
E ben madene indim ya.
Lan bizde dört tane daha buğday varmış.
Evet.
Uzun süredir bu dünyaya girmiyorsun ya sen.
He.
Unutmuşsun.
Sen sanki giriyorsun ya.
Ee ben unutmadım.
Abi gel bakayım, seni yakacağım bununla.
Hayır Orhan. O çok değerli.
Biliyorum.
Bilek kılıcı yapacağız onunla.
Kendime yaparım ben. Abi evi sarmaşığa bulayacağım ben.
Ya hayır Orhan, o zaman çıkamayız ya.
Uy, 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 uy.
Hadi hadi. Eş, eşya da çıkalım.
Tamam. Dur. Ben kendime demir kazma yapacağım. Demirleri aldım. X P de kaptım.
Bir tane demir versene.
Neden bir tane?
Kürek yapacağım. Öyle yapılmıyor yalnız.
Biliyorum. Biliyoruz yani.
Bir dakika. Şöyle yap. At.
Attım.
Sen kullanırken ben açamıyorum herhalde.
Uy, uy, uy. Evet, nereden madene giriyoruz komutan?
Dümdüz aşağı kazacağız.
Sen önden, sen önden atla. Sen önden git, tamam mı? Aa, ama yanımıza su da almalıyız.
Suya maya gerek yok Orhan.
Hah.
Orhan sen de yandan kaz şuradan.
E bende kürek yok.
Tamam Orhan, ben senin için kürekle kazılacak yerleri kazarım.
Tamam. Aa, kazma. Sıra bende. O kömür.
Topla topla.
Ben aşağıya doğru kazıyorum.
Kendin bilirsin. Kömürle yapılacak birkaç bir şey daha var.
Kömür kılıcı değil mi?
Evet.
Abi gelir misin aşağıya?
Tabii ki.
Gelir misin?
Sen şey aldın mı?
Ne?
Odun.
<gasps> Ben de.
Ben aldım.
On, on üç tane.
Tamam bir sürü.
Al.
Salak. Sen beni öldüreceksin değil mi?
<laughs>
Yukarı nasıl çıkacağız sence?
Hadi.
Sence yukarı nasıl çıkarız? Torpak kılıcı yapalım mı?
Toprak kılıç yaparız. Ama onlar şeyli toprak gerek. Çimenli.
Biliyorum.
<gasps> Demir!
Şimdilik bizim için gereken bir şeyler var. Redstone kılıcı mesela.
Redstone. Bak.
Aa, lapis kılıcı da var lan. Değil mi?
Evet, bizde bir sürü lapis var. Haydi aşağıya kazmaya devam.
Ama yalnız.
Yanlış yerden mi?
Evet doğru da. Şimdi yanlara doğru kazalım hadi. Aa, lapis lazuli.
Hadi yanlara doğru.
Meşale aldın mı?
Bakayım.
Ben başına mı kömür topladım ara? Gel gel sana vereyim birazcık.
Tamam, ver. Verdin mi?
Aşağı doğru değil be, yana doğru. Ha tamam, sen oradan kal. Bir dakika. Nerede?
Abi ben lapis görüyorum.
Tamam alacağım zaten ben de.
İki saat bekliyorum. He. Hadi lan. Aa!
Attım al.
Yukarıya nasıl çıkacağımızı buldum ben.
Ben de biliyorum. Ben zaten onu diyecektim ki.
Dın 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 dın. Neyse kazmaya devam.
Herkes kendi kılıcını kendisi yapsın. Ay Shader'la maden de çok güzel oluyor lan. Meşale falan. Arkadaşlar yakında facecam'de çekeceğiz.
Aynen, yakında facecam var.
Ben Orhan'ı ikna etmeye başladım arkadaşlar facecam'ı. Demir buldum. Demir bloktan kılıç yapacağım. <laughs>
Abi.
Hadi yarış, ilk elmas bulan kazansın.
Yo. Bana ne?
Hayır, ilk elmas bulana ne olsun?
Ama kırmak yok. Kır.
Var.
Yarış marış yapmayalım ya.
Sen kömür topla topluyorsun da e, şey kırılınca ne olacak?
Ne?
Kömür topluyor musun sen?
Ne kömürü ya?
Kömür topluyor mu dedim.
Benim yoluma hiç kömür çıkmıyor.
Bana çıktı. Yemek aldın mı? Başka yere doğru gitmeyi düşündün mü?
<laughs> Sinirim bozuldu ya.
İnat ediyorsun.
Ben bir yere alan kuracağım. Sandık mandık koyacağım.
Shader çok efsane lan, ben, ben de bu shader'ı ekleyeceğim. <laughs>
Kıskandın değil mi? Kıskanç pislik ya.
Ben bir yere sandık yeri yapıyorum. Bulursan.
Yok ya.
Çünkü benim üzerim tamamen doldu.
Boşaltmadım. Yanında tohumla madene inen ilk insan. Bu arada benim demir kazmam kırılmak üzere, onu söyleyeyim.
Benimki de kırılmak üzere. Aa, benim yanımda karpuz varmış.
Benim de var.
Yemek varmış ya yanında.
Ama bayağı taş aldım. İyi ki de almış. Kaç demir bulabildim?
İki.
Ben sekiz.
Allah.
Şimdi pişiriyorum. Demir kazma yapacağım. Ha bir de lapis kılıç yapayım kendime.
Yap. Ya Allah. Ay ben piştim ve video ay yirmi beş dakika olmuş. Neyse arkadaş. Aa, bir demir. Birkaç tane daha demir buldum ben. İnşallah demir var.
Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.
Bye bye. Yeah.